Evet arkadaşlar, yanlışlıkla bir sorunumuz oluştu ve devam ediyoruz. Arkadaşlar az önce tahmin cahili, az önce şeyle beraber bir şey çıkmıştı gördüğünüz gibi. Şimdi hemencik yapacağız şeyle yaptığımız şeyi. Şeyle birinci olamazsam 5 mega atacağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, zaten şeyin sadece hemencik dostluk maçını ayar ve birinci olmam lazımmış. Bence kolay sanıyorum ben. Bilmiyorum ama bence kolay ya. Birinci olamazsam 5 mega açacakmışım. Tamam. Yaparım bence. Yani inşallah yaparım. Ay bunlar ikisi beraber dövüşüyorlarmış. Niye dövüşüyorsa? Bu Penny'nin yüzünden hepsi. Evet. Çok güzel. Aa, 5 kişi kaldı. Biz şu an ilk önce yüklerimizi topluyoruz arkadaşlar. Son güçlenince herkese ödeyeceğim. Nasıl bir taktik? Şimdi azıcık güçlendim. Çok, çok da güçlendim sayılmıyorum herhalde. 5 mega açıyorum. Az önce de çıkmıştı arkadaşlar. Ya video kapanmış. O zaman ben o cehenemi yaptım. Görmemiştim o video kapandığını. O cehenemi de kaybetmişim. Sonradan görmüştüm. Ama 5 mega açmışım işte, merak etme. 3, 2, 3, 4 ve 5. Ay tamam. Evet, çarkımızı bir daha çevirelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, döndürelim. Bakalım ne çıkacak. Çok heyecanlıyım. Evet, o görevimiz başarımız için. Evet, evet, çok güzel. Evet arkadaşlar, lütfen like çıktı arkadaşlar, lütfen, çok seviyorum sizi lütfen. Arkadaşlar bu videonun da 10 gördüğünüz gibi o videomda da lütfen 10 like istiyorum. Yoksa bir gün içinde Şimal bunu yap 4, Şimal bunu yap 5 gelecek arkadaşlar. Hemencik bunu da silelim. Likestemizi. Ah, pardon, yanlışlıkla çıktık da. Aa, ne oluyor ya? Heh, tamam, durun bir dakika arkadaşlar, bekleyin, pardon. Sonra basacağım Likeste. Ha, tamam. Arkadaşlar böyle çok oluyor da neden biliyor musun? O yaptığımız yerlerin öncesi. Çünkü ya sildikten sonra çok az kaldığı için bir daha çeviremiyor. Aa, ne çıkacak? Şey tek zaten bir bunu yapmıştık biz. Bunu silelim. Evet, çevirelim.
Ne? Evet. Colt ile tek savaşmaya gir. İlk önce öldürdüğün adamın adına bak ve adamın hiç okuyamadım. Dur bir dakika. Şöyle bir şey yok. Bu. Tamam. Colt'la tek hesaplaşmaya gir. İlk önce öldürdüğün adamın adına bak. Adında A harfi yoksa 7 mega kutu. Oo! Çok fena. Bu görevimizi silelim bari, yaptık ya. Çok fena şu anda. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, inşallah benim şu anda çok garip bir canlı yayın gelmişim ben. Tamam, koltuğumuzu hemen seçelim arkadaşlar. Evet, Colt, Colt neredesin? Evet. Hı, tamam. Colt. Hı. Korsan Colt. Tek hesaplaşma edelim. Evet. Hadi bakın, ilk önce öldürdüğüm adım hangisi oldu? Ay çok güzel ya korsan Colt. Ay ben hayalimde öldüm ama bir daha yapacağım. Değil mi? Bir daha yapacağım. İlk hiçbir adamı öldürmedim çünkü ben. Bir daha yapalım.
Watch out, here I come.
Aa, ne oldu? Aa, bir daha niye başladık arkadaşlar? Ne oluyor? Oyunu attı bizi. Bir sorun oldu herhalde oyunda, pardon. Bir daha girelim bakalım. Ama biz tek hesaplaşmaya girdik. Ha tamam. Çok aklım karıştı şu anda.
Brawn and beauty.
Adam falan öldüremedim ben. Evet, öldürdüm bir tane. Ona şimdi bakacağım ben. Profiline gireceğim. Savaş günü. Ha şimdi henüz izlenebilecek değil. Daha şimdi izlenemeyeceğiz. Şu an daha maçımız bitmedi. Tamam, ben bekleyeyim arkadaşlar. Çok arkadaşlar bu çok güzel. Sonra bir çıkalım. Sonra bir daha ocağın rengimize bakalım. Neyse arkadaşlar, merak etmeyin. Ocağın rengi ve ben yapacağım. Hiç merak etmeyin. Evet. Ne çıkacak? Tahmin rengi. Tamam. Tahmin rengi. Tamam, çarkımıza gidelim o zaman. Evet arkadaşlar, tahmin rengi yapacağız. Tahmin rengi. Ben bir diyorum. Yuh! Az önceki şeyde donmuştu bu sefer. Ben bir daha bir diyorum. Bir daha açmak istiyorum ben. Bir. Ama ya sen biz olmuştuk ki. Arkadaşlar önceki savaş günlerine bakacağım. Bakın o maç olmuş mu diye. Olmadı. Neyse arkadaşlar. Yoksa 5 mega kutu açacakmışız. Tamam. Pardon, 7 mega kutu mu 5 mega kutu mu? 5 mega kutu. Şimdiden yerinizi açıyorum. 10 mega kutu açıyorum lan. Hadi. Şöyle yazsa onu hangi mega açacağımı bilmedim. 8 9 10 tane mega kutu açtım arkadaşlar sizin için. Tamam. Çarkımızı çevirelim. Evet arkadaşlar, düzenleyemizi ve tahmin rengimizi silelim hemen. 2 tane rengimiz kaldı şu anda. Evet. Bakalım ne çıkacak. Yes! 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 Abone işte çıktım. Evet arkadaşlar biz 14 abone bireysel abonekler çıksın lütfen arkadaşlar. 20 abone olmak çok istiyorum. Adamlar lütfen 1 milyon olur arkadaşlar. Adamlar 100 bin abone olmuyor. 10 abone oluyor lütfen. Hadi bakalım. Abone listemiz açısı. Ama silince olmuyor değil mi? Bu. Neymiş? Bu saatte buna 2 1 2 yıldız ataması atım bekliyordu. Tamam arkadaşlar.
Ben o zaman sizin yerinize hemencek altın mega kutu. Evet arkadaşlar, son bir tane değerlerinde kaldı. Ben de onların yerine altın mega kutu açtım arkadaşlar. Artık videomuz buraya kadardı. Gerçekten çok güzel bir video oldu. Lütfen 10 like gelirse bir gün içinde söz diyorum, yarın ya da bir gün çekin, yarın çekeyim. Yarın saat yani saat yarın bir günde yarın sadece Şimal bunu yap 4 ve Şimal bunu 5 gelecek arkadaşlar. Lütfen lütfen hadi bakalım. Like'larınızı bekliyorum arkadaşlar. Çok seviyorum. Öpüyorum. Kalp gönderiyorum. Kalbimi görmüyorsunuz ama artık ne yapayım. Sizi çok seviyorum. Öpüyorum. Hoşçakalın. Bay bay.